Efendim Çınarcık'tan herkese iyi günler diyoruz efendim. Bugün günlerden Perşembe, Çınarcık'ın pazarı. Çınarcık'ın pazarına geldik. Sizler için fiyatları hep beraber inceleyeceğiz, göreceğiz. Ama bunun yanında tabii ki bu Ramazan ayı boyunca bütün oruç tutan Müslümanların Allah oruçlarını kabul etsin. Efendim biliyorsunuz bir hareketli geçti biraz Çınarcık. Türkiye'de olduğu gibi seçimler vardı. Ve bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Avni Kurt kazandı. Dün de belgesini aldı efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çınarcık Belediyesi meclis üyelerine, tüm meclis üyelerine başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Seçilen yeni muhtar adaylarımızı tebrik ediyoruz. Ve hep beraber şu anda Perşembe Pazarı'na girmek için pazara giriyoruz efendim. Efendim, limonlara bakalım. 15 lira limonun kilosu, 20 lira limonun kilosu.
Şeyler var ya.
Çok aşırı bir kalabalık yok ama bir kalabalık var tabii. Bir hareket var efendim gördüğünüz gibi.
Enişte 2 kilo, 2 kilo.
Ispanak 30 lira. Şöyle geçelim. Oo, turşular çıkmış. Hayırlı işler efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ne kadar turşuların kilosu?
Turşularımız 100 lira, ev yapımı çok harika.
Ne alırsan 100 lira öyle mi efendim?
Evet, seçerek alıyorsunuz.
Nerenin bunlar acaba?
Biz Gedelek'te ablam üretiyor. Çok güzel ev turşusu.
Ablanın ev turşusu maşallah.
Evet, tuzu hiç yok. Yediğiniz zaman dokunmaz. Harika.
Çok organik diyorsunuz.
Organik.
Peki, hayırlı işler, bol kazançlar.
Zaten bir alan ikinci el. Biz gel demeden geliyor.
<laughs> Peki efendim, peki. Hayırlı işler efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Efendim marul 15. Yeşillikler maydanoz 10. 35 lira kokulu biyo kahvaltılık salkım domates 25 lira. Aa, ucuzlamış bakın, görüyor musunuz? Güzel. Salatalıklar 3. 25 lira. Yerli fasulye 70 lira. 25 lira. Gördüğünüz gibi kabak. 25 lira düşmüş bu.
Abla bir kilo 60 lira yaptık. Abla çilek düştü.
Evet. Çilek gördüğünüz gibi 60 liraya düşmüş.
1 kilo mu Abi 60 lira çilek düştü, bir kilo 60 lira.
Hala portakal 20 lira oluyor, güzel.
Abla çilek düştü, 115 lira.
20 lira gördüğünüz gibi salatalık. 25 liraya salkım düştü. Oo, yaz geliyor, fiyatlar düşüyor. Merhaba.
Şu anlık düşüyor.
Çok güzel. Çok güzel. Elma 40 lira. 55 lira. Muz. Muz.
1600 lira kaybettik. Bu sefer iyi, çok iyiydi de geçen dönem
Bir bidon suyu koydum yanına. Koyla arabayı yanaştırdıkça bir bardak su döküyorum. Arabayı yanaştırdıkça bir bardak su döküyorum.
3 kilo 50 patates.
Bu baş mı şey mi?
250.
Normal mi? Yeşil mi?
Ne yeter? Ne yeter? Neyimiz kaldı alacak? Kabak, havuç, patlıcan, biber 25. Nereye gidelim?
Kabak, havuç, patlıcan, biber 25. Kabak, havuç, patlıcan, biber 25.
Başka bir şey var mı? Başka? Evet, geldim.
Evet. Köy biberleri 60 lira. 70 lira. Bu da 70 liraymış. Dolma biber. Patlıcan 25, ucuzlamış. Kabak ne kadar?
İlhan abi selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Aleykümselam abicim.
30 lira kilosu. Bu 30 lira ayıklanmış ya, 40 lira.
40 lira paket ayıklanmış.
Ha. Paketler 40 lira ayıklanmış.
30 lira ayıklanmamış.
Peki, hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun.
Burada.
Aynı orayla aynı bu.
Buyur annem. Bereket versin. Evet. Tane 30. Ver anne.
Gir bahçeye, haydi haydi. Haydi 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 haydi. Yalova'nın çıtırı bunlar. Yalova'nın haydi.
15 tanesi 60 lira yumurtanın. 3,5-4 liraya gidiyor. Evet.
Ben taze satıyorum ya, normal bir abla. Ama dediğim gibi böyle üstüne bir şey koymazsan rahat rahat ayırabilirsin yani.
Semizotu 30. Kıvırcık 30. Pazı 15. Yeşillikler güzel. 15 lira, evet. Havuç 30 lira, hala güzel havuç. Ispanak 30. Pırasa 30. Şalgam, bak bu şalgam çok güzel olur. 40 lira kilosu. Efendim kış sebzesi hala kıştayız değil mi? Kerevit 30 lira, güzel. Tanesi 50 liraymış karnabahar.
Her yerden 30 lira aşağı.
Kilosu 60 değil mi efendim? Bir kilosu. Bir kilosu 60 lira, 70 lira karpuzun. Karpuz çıktı, yaz geldi. Efendim gördüğünüz gibi Çınarcık burada bitti. Yazın buralar böyle gördüğünüz gibi çok kalabalık olur. Yer atacak bulamazsınız. Ama iç kısımlar gördüğünüz gibi kalabalıktı. Yine bir pazar ve son pazar, Ramazan'ın son pazarıydı bu. Tabi bayramdan önce bir hafta var bayrama. Bayramdan sonra, yani bayramdan önce Arife günü genelde pazar günü kuruluyor buraya. Ama perşembe olarak son perşembe pazarıydı. Efendim bu Çınarcık'tan herkese çok çok selamlar diyoruz. Harika bir güzel gün. Şimdiden tutmuş olduğunuz Allah oruçları kabul etsin. Efendim bundan sonraki yayınlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıklı günler diliyoruz efendim.